Vallahi abi, vallahi abi şimdi şu anda balık biraz havalar sıcak olduğu için biraz e, ağır satılıyor. Havalar malum görüyorsunuz. Havalar sıcak geçiyor. Sıcak geçtiği için biraz talep az oluyor. Ha, şimdi şu anda balık fiyatları biraz uygundur yani havalar sıcak olduğundan dolayı. Hamsi yüz lira. Diğer çeşitlerimiz var mesela palamut var yüz elli. Diğer çeşitler var yüz elliye var, yüz yirmiye var. Değişiyor yani. Yalnız balıklarda pahalı olan çupra var, levrek, levrek var. Bir onlar pahalı. Diğerleri normaldir yani. Abi bize e, Adana'dan geliyor. E, İzmir'den geliyor. E, Trabzon tarafından geliyor. Her yerden bağlantı olarak geliyor abi. Yani güzeldi. Daha eskiye göre mesela daha güzel. Eskiden mesela balık Urfa'da kültürü yoktu. Gittikçe güzel oluyor. İşte malum bu sene havalar sıcak olduğundan dolayı biraz satışlar ağır yani. Fiyatlar hakkında abi hamsi var yüz lira. Mesela sardalya var kilo seksen lira. Efendime söyleyeyim palamut var yüz elli abi. Uskumru var yüz yirmi lira. Sa- e, sarı kanat var iki yüz lira. Değişiyor yani fiyatlar. Balığına göre değişiyor. Çupra levrek var üç yüz lira kilosu.